Savaş Tycoon oynuyoruz. Savaş Tycoon. Bugün sizlerle birlikte Savaş Tycoon oynuyoruz. Şimdi başlıyorum oyunumuza. Şöyle şimdi para lazım bize. Şurada para lazım. Para nerede? Tamam. Alayım mı? Ha. Alayım mısın? Yok. Alayım. Tamam. O kadar. Şimdi buraya lazer kapı koyacağım. Kurdum. Şu an artık lazer. Tamam. Şu hale bekliyorum. Işınlanıyor. Hmm. Hmm. Tamam. Gideyim para alayım. Dur bakayım parayı. Tamam. Tamam, ben de gideyim para toplayana kadar sizlerle birlikte adam öldürelim. Tamam, silahımı çekeyim. Tamam, gideyim de silahımı çekeceğim. Oraya gideyim, silahımı çekeceğim. Tamam, geldik. Hmm, nerede? Hop. Çiçekler olmuyor. Burada bir şey gördüm. Sabit dursa öldürüyorum. Biraz yedi. Sabit dursa, sabit dur. Geber, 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 geber. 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 Okey, tamam. Gidiyoruz. Tamam. Nerede bakalım bunlar? Hmm. Tamam, gördüm. Sonra kalesine gidiyorum.
Oha oğlum, adam, adam uçuyor, çok güçlü. Ama siz bir boka yaramıyorsunuz. Değil mi? Siz bir boka yaramıyorsunuz. Siz bir boka yaramıyorsunuz. Bakın ne kadar toplamış. Güzel topla. Bak. Güzel topla valla. Kafanı kırarım seni. Bak ta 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 sıkarım.
Oha, yarışmasını niye bu kadar geç saatte koydular anlamadım.
O Sadık'a gününü göstereceğim. Hı hı. Peki olur hadi. Hadi git. Ellerine sağlık karım benim. Afiyet olsun.
Sol duvar.
Kolay gelsin dede. Sadık Bey bunları yolladı.
Masaya bırak. Evet. Nasıl gidiyor? Alışabilecek misin?
Alışırım dede. Sorun yok.
Senin açından sorun olmaması sorunun kendisi zaten. Söyleyeyim Sadık'a da seni biraz daha zorlasın.
Olur dede, sen söyle ama öncesinde ben senden bir şey isteyeceğim. Eğer izin olursa bugün birkaç saatliğine dışarı çıkabilir miyim? Vallahi çok önemli dede.
Abla Roblox gel hadi.
Neymiş bu kadar önemli olan? Anlat.
Ya dede, sen de biliyorsun ben bu süreçte biraz fazla yıktım döktüm. Seyran'la ilişkimiz hasar aldı. Yani ben bunları kimseye anlatamıyorum. İlginç ama bir tek seninle konuşabiliyorum bunları. Yani dede anlayacağın benim Seyran'la aramı bir şekilde düzeltmem lazım.
Bak Murat. Öncelikle gelip benimle bu kadar açıklıkla konuşman beni çok mutlu ediyor. Sana demiştim. Kimseyle konuşma, bunları benimle konuş. Ben bileyim. Başkası önemli değil.
Gel gel.
Evet söyle, ne yapacaksın?
Gel gel.
Uçamıyor ki, uçamıyor.
Ya daha tam belli değil dede yani. Kafamda birkaç plan var ama daha tam oturmadı.
Uçamıyor.
Ben onu kafamda bir oturtayım, sonra sana gider anlatırım, olur mu?
Olmaz. Önce sen bir başla. Bana bir güzelce anlat. Sonra ben doğru yolda mısın, yanlış yolda mısın sana söyleyeyim. Otur anlat bakayım.
Hangi bankta oturuyorlar Rabia teyzeler?
Ha, bizim o şey pa e,
Önde mi arkada mı?
O zaman başlıyorum yine de ama kızmak yok.
önde pa, parktaki değil.
Burada.
Evet, bir hani şu düz gidiyorsun ya, hep akşam oturduğumuz.
Sen başla hadi. Ben diyorum ki...
Babamla baba babamın babamın da yürü oturmaya geldiği zaman hani biz parktaki o oturağa oturuyoruz ya, onun diğer oturağı.
Hamdi, kardeşim herkes böyle bildirim kimseyi kullanmayı sever. Direkt konuya giriyor.
Orada değil. Anne. Neredeler biliyor musun? Hani şöyle gidiyoruz ya.
Ya sen de çok genç misin ya Hamdi.
Dümdüz gidiyoruz. Orada Eren'in dedesinin lacivert Doblo, Doblo gibi bir arabası çıkıyor.
Ha? Oğlum yaşın kaç senin ya? Ne ne?
Onun önündeki bank.
On genç durdum ha. Yıllardır bu işlerde uzman bir şirkette çalışıyorum.
Anladın mı? Orada oturuyorlar.
Bu askerlik arkadaşım. O rica edince kırmadım.
Gider misin, gitmez misin?
Eğer isterseniz arsanızın yatırım değerini,
Ha anne?
İşlerim bitsin giderim ben.
ipotek değerini, satış ve kredi değerlerini ayrı ayrı çıkarabilirim.
Tamam.
Nasıl bunu bitireceksiniz?
Şöyle savaşmaya başlayalım.
Yani dönüş benim elden gitmeden düşünüyorum.
Gel. Gel.
Yatırım yatırım, öyle mi? Peki oğlum bu nasıl bir yatırım yani? Yani bu arsada bizim organik tarım mı yapıyoruz? Anladın mı? Yoksa bu, bu, bu yani hayvan ne yapacak yani? Bu İstanbul'da bunlar para ediyor mi ki? Bu ön incelemeyi bitireyim. Ayrı ayrı tek tek hesap edeyim. Öyle mi? Sen ön inceleme yok ki de. Ya Hamdi, yine de bize bir tane patron lazım ha. Patronsuz olmaz abi. Yani sen şimdi patrondan
Zehra, Zehra
Buraya.
Bakın, bu arsanız çok değerli. Eğer isterseniz patrondan devreden çıkarım. Hangi sektöre girecekseniz şirket kurmanıza bizzat engel olurum. Beraber kurarız. Patron da büyük hisse sahibi de siz olursunuz. Siz de